Merhabalar Sipesyal Bilgiler dinleyicileri, bu videomda sizlere aç karnına kahve tüketmenin faydalarından bahsedeceğim. İçerisinde yer alan yararlı bileşenler yardımıyla ruhsal ve bilişsel işlevler başta olmak üzere genel olarak sağlık durumunu düzeltmeye yardımcı olan kahve, pek çok hastalıktan sakınmada da oldukça etkilidir. Zihni uyandırması, uyanıklığı ve enerji seviyesini arttırması ve canlılık sağlaması gibi etkileriyle bilinir. Ancak kahvenin artıları yalnızca bununla sınırlı kalmamaktadır. Kahvenin sağlığımız üzerindeki en önemli faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Enerjik bir yaşama katkı sağlar. Metabolizmayı hızlandırır. Gerekli gıda maddelerini almanıza yardım eder. Diyabet riskini ortadan kaldırır. Depresyona karşı etkilidir. Kanser riskine karşı koruma görevi görür. Kalp sağlığını güçlendirir. Önerilen tüketim miktarı günde 2 fincan kadardır ve saat 5'ten sonra kahve tüketimi uyku kalitenizin düşmesine sebep olacaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bu ve bunun gibi faydalı bilgilerden haberdar olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız.